Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Bu videomda size psikolojik lavmandan bahsetmek istiyorum. Her zaman biyolojik, fiziksel lavman yapmıyoruz. Bazen de psikolojik yapıyoruz. Maalesef yapmak zorundayız da. Bu bizim yapımızda var, doğamızda var. Bu böyle olmak zorunda. Ve aslında hastalıklarımızın çok büyük bir kısmı psikolojik bunalımlarımızdan ve bilinçaltımızdan gelen travmalarımızdan kaynaklanıyor. Bunu bilim adamları da söylüyorlar. Ve hatta geçenlerde detoks programları ile ilgili yorum yapan bir beyefendinin yazısını okurken, peki ruhsal detoksu nasıl yapacaksınız? Bedensel hastalıklarımızın birçoğu ruhsal detokslarımız, ruhsal hastalıklarımız yüzünden meydana geliyor. Bağırsak detoksu yaparken ruhsal detoksu nasıl yapacaksınız? Bunu nasıl halledeceksiniz diye yazmış kendisi. Bu konuya katılıyorum ama sözü ta nereden nereye getireceğim? Birçok yöntem var. Ruhsal travmalarımızla başa çıkmamız gereken, başa çıkmamızı yardım edecek birçok yöntem var. Bunlar işte kendi iç sesini dinlemek, meditasyon, meditik durumlar içerisine girebilmek, ibadetlerimiz, inançlarımıza göre yaşamalarımız, ibadet ederken içimize dönmelerimiz, hakiki namazlarımız, yani kimse hakiki mi değil mi bilemez tabii ki ama siz ne demek istediğimi biliyorsunuz burada. Şöyle ki aklımızda bin türlü düşüncenin geçmediği, sadece oraya kilitlendiğimiz ve orada kaldığımız anlar. Bunlardan bahsediyorum. Ya da geçmişe dönüp çok kızgın, çok kırgın zamanlarınızı ve bunları kimlerle birleştirdiğinizi, kimlerle ilintilediğinizi keşfederek onlarla helalleşmek, affetmek mi, helalleşmek mi derseniz kesinlikle helalleşmek derim. Affetmek, işte ben seni affettim. İçinizdeki bir şey, diliniz söylüyor ama içinizdeki bir şey onu çok da affetmiyor aslında.
Tekrar farklı bir olayda, farklı bir durumda tekrardan onu affetmediğinizi anlıyorsunuz bir sinir patlamasıyla. Hiç ummadığınız bir yerde, hiç ummadığınız bir şekilde bir sinir krizi geçiriyorsunuz ve ben hep affettiğimi söylüyordum ve zannediyordum, hala affedememişim diyebilirsiniz. Ya da içeride biriken o sinir patlamaları hiç alakasız başka insanlara kötü kokular yayarcasına aksedebilir. Başkalarına bunu yansıtırsınız. Neden bunları anlatıyorum arkadaşlar? İç huzurumuzu sağlayamadıkça, içimizle barışamadıkça sürekli bir kaos halinde yaşamak zorunda kalıyoruz. Bu fiziksel sıkıntılarımıza da yansıyor. Hastalıklarımız katlanarak artıyor. Hiç ummadığımız yerden ummadığımız bir rahatsızlığımız ortaya çıkıyor. <clears throat> Pardon. Ve bunların birçoğu başta da söylediğim gibi ruhsal problemlerimizden kaynaklanıyor. Sakin ve kendiyle barışık olmaya çalışarak yaşamamız lazım. Yoksa başkalarıyla temasa geçtiğimizde de bu iç huzursuzluğumuz ve bu üslubumuz dışarıdaki insanlara yansıyor. Bana gelen bazı kötü yorumları zaman zaman Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar. Orada örnek teşkil etmesi açısından güzel mesajlardan da, ilginç, komik mesajlardan da ve kötü mesajlardan da zaman zaman paylaşıyorum. Sürekli olmamak kaydıyla. Geçenlerde oldukça çirkin bir mesaj yazılmış bir videomun altına ve bunu da ben Instagram'da paylaştım. Altına da bir yazı yazdım. Fakat hiç üzülmedim bu mesaj yazıldığında. Eskiden Instagram'ı ya da YouTube'u ilk açtığım zamanlarda ağladığımı biliyorum yazılan kötü yorumlara. Tam çözümleyememiştim. Ben ne yaptım bu insanlara da bana bu kadar kötü bir yorum yazmışlar. Ben sadece kendi yaptığım şeyi anlatmaya çalışıyorum. Belki insanların faydasına dokunur diye düşünüyordum.
Ve kendimi açıklamaya çalışıyordum insanlara. Fakat zaman geçtikçe, okudukça, içsel olarak kendimi çözümlemeye başladıkça aslında çok iyi mesajlarında, çok kötü mesajlarında tamamen benimle hiç alakası olmayan, benden bağımsız mesajlar olduğunu anladım. Bu tamamen kişinin kendiyle alakalı. Çünkü orada aslında ruhsal bir lavman yapıyor. Ve bunu sana yapıyor. Lavman yapıldığı zaman böyle bir fışkırır ya, sana denk geliyor o. Yani bu kötü sözler bana ait değildi. Çünkü ben ona hiçbir şey yapmamıştım. Hiç alakasız bir mesajın altına tamamen içini kusmuş. Ya da o kadar güzel mesajlar yazıyor ki bana. Ben diyorum ki Allah'ım bu insana nasıl bir şey yaptım acaba bu sözleri hak edecek. Sonra düşünüyorum ve diyorum ki bu ikisi de sana ait değil Sevgi. Senden değil. O kişinin kendisinden kaynaklanıyor. İç güzelliğini ya da içindeki kötülüğü değil de sıkıntıyı, ezilmişliği, yaralanmışlığı, acıyı yansıtıyor sana. Bu acıyı sana hakaret olarak, kızgınlık olarak, öfke olarak yansıtıyor. Sen onu öfkelendirecek hiçbir şey yapmadın. Üstelik bu video tamamen tercih meselesi. Düğmesine basıp kapatılabiliyor. Şu an beni şu dakikaya kadar izleyen arkadaşlar gerçekten kendi istekleriyle izliyorlar ve hiçbir şekilde ben onlara herhangi bir baskıda bulunmuyorum. Herhangi bir zorunlulukları yok. Yani demem o ki yapıp ettiğimiz şeyler aslında dışarıyla çok da bağlantılı şeyler değil. Yani şu bana bunu yaptı, ben de o yüzden böyle yaptım. Bu bana bunu yaptı. Neden insanların olaylara olan tepkileri bu kadar birbirinden farklı? Çünkü o kişinin bakış açısı farklı. Olaya olan bakış açısı. Bu bakış açısı nereden doğru temellenip geliyor? Ta küçüklüğümüzden beri. Küçüklüğümüzden doğru temellenip geliyor.
Bilinçaltı çocukluk travmalarımızdan. Bazı şeylere bir insan aman boş versene o da öyle oluversin dediği gibi bir başkası da bu nasıl böyle olabilir, bu olmamalı, bu böyle olamaz diyebiliyor. Bu katlanılabilir, insanların katlanabilir yönleri, katlanılamaz baktıkları yönler çok farklı. Bunlar bizim geçmiş yaşantılarımızdan gelen durumlar. Kiminin çok rahat tolere edebileceği durumlar bir başkası için asla dayanılmaz bir durum olabiliyor. Demem o ki sonuç olarak birileri sizi üzdüğünde, kırdığında, incittiğinde elinizden geldiği kadar aslında bu benimle alakalı bir şey değil. Bu onun incinmişliği, sarsılmışlığı, örselenmişliği, bu onun içindeki kızgınlıkla alakalı diye düşünün. Bu şekilde düşünürseniz çok daha rahat edersiniz. Çünkü her şey aslında sizden kaynaklanmıyor. Her şey aslında sizin sorununuz değil, sizin hatanız değil. Onlar sizin hatanız olduğunu söylese bile değil. Herkes biraz kendine dönüp bakacak. Ve çok aldığımız övgüler de, çok aldığımız yergiler de bize ait değil. Herkes kendi içindekini döküyor. Hani şöyle bir söz var ya, o senin yüreğinin güzelliği diye. Onun gibi ben güncel yaşadığım konularla ilgili böyle bir şeyler söylemek istedim. Sohbetvari bir video çekmek istedim. Böyle konularda video çekmek tabii ki haddim değil. Ben bir psikolog da değilim. Ama böyle evimin içinde kendi ev halimle, en doğal halimle size aklıma gelmişken bunları söylemek istedim. Bu konuyla ilgili fikirlerinizi de yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Böyle konularda video çekmek istiyorum. Ne dersiniz? Allah'a emanet olun, hoşça kalın.